Değerli başkanım, kongremizin değerli divanı, Cumhuriyet Halk Partisi'nin emekçi örgütü, hepinizi en içten duygularımla selamlıyorum. Mücadelenize bir nefer, sesinize ses, yolunuza yoldaş olmaktan dolayı duyduğum kıvancı otuz beşinci olağan kongremizde ifade etmekten önünüzde mutluluk duyuyorum. Bugün ortaya çıkacak irademizin ülkemizin aydınlık yarınlarına bir meşale tutacağına inanıyorum. Ayrıca aramızda değişik meslek örgütlerinden, sendikalardan, S D K'lardan dostlarımız var. Onlara da hoş geldiniz diyorum. Yine yurt dışından gelen dostlarımız var. Onlara da hoş geldiniz diyorum. En önemlisi de sayın basın emekçilerine hoş geldiniz diyorum. Çünkü çok kötü günlerden geçiyorlar. Hepsini sevgiyle selamlarken bir selam da hapishanedeki gazeteci dostlarımıza yolluyorum buradan. Sevgili yoldaşlar, doksan üç yıllık Cumhuriyetimizin varlık, yokluk mücadelesi verdiği bir dönemde kurultay yapmaktayız. Bu kurultay, Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlığını savunmak için bir dik duruş kurultayı olsun. Bu kurultay, ilmi, bilmi karartmak isteyenlere karşı ilim ve bilim ışığıyla aydınlanma kurultayı olsun. Bu kurultay, Ali İsmail'lerin, Özgecanların, Bahriye Üçoklar'ın, Uğur Mumcuların davasını sürme kurultayı olsun. Yoldaşlarım, bu kurultay yeryüzünde bir tek çocuk yatağa aç girmesin diye, bir tek çocuk öldürülmesin diye direnme kurultayı olsun. Bu kurultay cumartesi annelerine omuz verme kurultayı olsun. Bu kurultay daha nice haksızlığa, hukuksuzluğa, adaletsizliğe karşı durma kurultayı olsun. Sevgili dostlar, her geçen gün ülkemiz totaliter bir rejime doğru adım adım ilerliyor. Laik, demokratik ve sosyal cumhuriyetimizin temel nitelikleri tehlike altında. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu partisi Cumhuriyet Halk Partisi'nin önünde tarihi bir sorumluluk var bugün dostlar. Gün birliğimizi vurgulama, gün inancımızı tazeleme, gün Cumhuriyetimizin temel niteliklerine yönelik tehditlerle mücadele etme günüdür.
Samsun Milletvekilimiz Sayın Zeybek.
Gün çocuklarımız için hazırladıkları yeni istibdat düzenine karşı direnme günüdür.
Samsun Milletvekili.
Dostlar, bizler aydınlık düşlerken karanlık günlerden geçiyoruz. Rejimle ve halkıyla sorunu olan tek doğrusu başkanlık, demokrasisi taşeron, özgürlükleri tutsak olan yeni Türkiye projesine karşı her alanda direnmeliyiz. Sömürünün, şiddetin, adaletsizliğin ve zulmün olduğu her yerde yediden yetmişe dişimizle, tırnağımızla, alın terimizle mücadele etmeliyiz. yedi Haziran'da topluma yayılan bir umut ışığı oldu. Ancak bu umut yedi ayda kanla boğuldu. Türkiye eşine rastlanmayan ancak Orta Doğu'da görülen bir kan girdabının içine sürüklendi. Yüzlerce eve ateş düştü. Orta Doğu bir Sünni Şii çatışmasına yelken açmışken değerli dostlar, bizim ülkemizde de çok tehlikeli bir oyunun perdeleri aralanıyordu.
Daha önce mi yapmış?
Milyonlarca insan inançlarından dolayı ötekileştiriliyor, aşağılanıyordu. Adeta bir provokasyon ortamı hakim. Hal bu hal olunca benim aklıma Pir Sultan Abdal'ın bir deyimi gelir ve çok da uyar şu anki yaşadığımız sürece. Demiri demirle dövdüler. Biri soğuk, biri sıcak. İnsanı insanla kırdılar. Biri aç, biri tok. Evet dostlar, bugün de insanı insanla kırıyorlar. Biri aç, biri tok. Biri Türk, biri Kürt, biri Laz. Biri Alevi, biri Sünni. Evet dostlar, insanı insanla kırıyorlar. Adaletin terazisi artık yok. Yargı bağımsızlığından söz etmek mümkün değil. Bu ülkede düşünen yanıyor. İşsiz gazeteciler cumhuriyetine döndük. Biraz ileri gidip objektif e, haber yapmak isteyen gazeteciler işsizlikle tehdit ediliyorlar bu ülkede. Barış istiyorum diyen bilim adamları vatan haini ilan ediliyorlar. Yalan, iftira, açgözlülük artık sıradanlaştı, meşrulaştı. Ne acı ki toplumun kimyasıyla oynadılar. İşçisi, öğretmeni, öğrencisi, çiftçisiyle her meslekten insanı. Sünnisi, Alevisi, Süryanisi, her meslekten insanı. Türkü, Türkü, Lazı, Çerkezi, her milletten insanı. bin dokuz yüz on beş Çanakkale, bin dokuz yüz yirmi üç Kurtuluş Savaşı. Biz Anadolu'yuz, bizi yok edemezsin demedi mi?
Evet dostlar, biz de bu ışığı buradan yakacağımıza inanıyorum. Ve hep birlikte biz de bugün bu meşaleyi bu kurultayda yakacağımıza inanarak Cumhuriyet'in tüm demokratik kazanımlarıyla ilelebet payidar kalmasını temenni ediyorum. Ayrıştıranlara, ötekileştirenlere Anadolu'nun kardeşlik sofrasını biz öğreteceğiz. Batısından doğusuna, kuzeyinden güneyine hep birlikte söyleyeceğiz güneşin türküsünü. Akın var. Güneşe akın, güneşi zapt edeceğiz. Güneşin zaptı yakın. Aydınlık kazanacak. Bu irade, bu güç, bu kararlılık bu salondan Türkiye'ye yayılacak. Ben buna inanıyorum. Bugün Ankara kara, İstanbul yaralı, Soma, Ermenek, yetim, Silopi öksüz, Şırnak, Diyarbakır ağlıyor. Şehit analarının ciğeri yanıyor ve bugün doğudan yükselen duman batının ciğerini yakıyor dostlar. Evet değerli dostlar, biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu hendekleri biz kapatacağız. Barikatları biz kaldıracağız. Savaş çığırtkanlarına karşı barış umudunu biz yükselteceğiz. Sömürüye, baskıya, savaşa karşı emeğin onurunu, barışın mücadelesini verirken Ankara'da, Suruç'ta, İstanbul'da, Eskişehir'de, Gezi'de, Hatay'da, sokaklarda gencecik katledilen gençlerimize, filizlerimize, yine erkek şiddetine kurban giden, katledilen kadınlarımıza, kızlarımıza, iş cinayetlerine kurban verdiğimiz kardeşlerimize sözümüz var, sözümüz var.
Allah Allah veriyor. Hayır olmaz.
Bu ülkeye en şanlı elbisesiyle barışı getirene kadar mücadele edeceğiz. Yeryüzü barışın yüzü olunca, bütün yollar denizlere, Hüseyinlere, Yusuflara çıkınca, gökyüzü berkin kadar saf, kuşlar Abdocan kadar özgür, bulutlar Ali İsmail'ler kadar beyaz olunca, yüreklerimiz cumhuriyet, yüreklerimiz hürriyet, yüreklerimiz demokrasi kadar bir noktada birleşince andolsun ki kazanacağız.
Sayın İlgezdi lütfen, lütfen toparlayın. E, öyleyse evet. Öyleyse alamıyoruz kendi.
Bizler önce Türkiye diyerek, bin zulme uğrasak da bir zulüm yapmayacağız diyerek, incinsek de incitmeyeceğiz diyerek mücadelemizi tüm topluma yayacağız. Bunca yaşanan, yaşatılan zulüm bize dert oldu dostlar. Ancak zalimin zulmü önünde çökmeyeceğiz. Bu da onlara dert olsun.
Dostlarım, sözlerimin sonuna geliyorum. Orta Çağ'dan bugüne o Anadolu'nun kadim toprakları nice değerler yetiştirmiş. Bizim yolumuz onların yolları. Yolumuz paylaşım adına, yarın yanağından gayrı, her yerde, her şeyde, hep beraber diyen Şeyh Bedrettin'in yoludur. Yolumuz mücadele ve kararlılığıyla dönen dönsün, ben dönmezem diyen Pir Sultan Abdalların yoludur. Yolumuz birlik ve beraberliği bölüşen, bölünürsek, bölüşürsek tok, bölünürsek yok oluruz diyen Yunus Emre'nin yoludur.
Sayın İlgezdi.
Yolumuz Ceylan'la aslanı dost eyleyen, ilmin gidilme, ilimden gidilmeyen yolun sonu karanlıktır diyen Hacı Bektaş'ın yoludur. Kim olursan ol gel, yine gel diyen Mevlana'nın yoludur. Yolumuz baş, barışı yeşerten, yurtta sulh, cihanda sulh, savaş mecbur olmadıkça en büyük cinayettir diyen Türkiye'nin en büyük devrimcisi Mustafa Kemal Atatürk'ün yoludur. Sevgili yoldaşlar, son söz olarak adaletin zaferi için, barışın aşkı için, vicdanları ayaklandırmak için, özgür bir gelecek için ve son olarak sol memenin altındaki cevahiri karartmamak için yaşasın sol, yaşasın sol, yaşasın sol, yaşasın sosyal demokrasi, yaşasın Cumhuriyet Halk Partisi. Yolumuz açık olsun. Yolumuz açık olsun dostlar.